Millete de tut arada. Millete de tut. Ee, oradan geldik zaten şöyle. İki saat Apollo bağırdım. Onlara tutun onları ha.
Muhtarımız yangını söndürüyor. Kırbaşılı Osman Yurdakul. La Hasan devrilecek la, tanker devrilecek la. Olmadı ki bu. La yanıyor işte daha. Hemen hızlı geçiyor yalnız, hızlı bak, yanıyor hala. Yavaş yavaş. Bu Kırbaşılı bu Osman Yurdakul dokuz köyün muhtarı.
Sen ne yapar üstünde? Lan motor yanacak lan. Olmuyor, hızlı gidiyorsun, hızlı. Hasan! La şu direğin etrafına tutun. Diren dibine, diren abi. Bak direğin.
Hayır hayır hayır, aç. Abi bir yana dağıtıyorsun bak bak bak.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ateşi dağıtıyorsunuz.
Dön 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 sen dön. Lan nerede bu graderler doğru nerede? Hey! Gel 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 gel.
Ha soğutarak git sen.
Arkadan arkadan. Alo.
Oymaş köyü olarak yardıma geldik.